Merhabalar gençler. Bugün sizlerle yine çok güzel 5 tane problem sorusu çözeceğiz. Ve bu problem soruları sizden en çok istek alan kaynaklardan bir tanesinden, orijinal yayınlarından olacak. Yukarıda verilen ortak merkezli dairesel pistlerin uzunlukları oranı 2/3'tür. Aynı anda eşit hızlarla ters yönde yola çıkan K ve T araçları hareket ettikten sonra K ve T araçlarıyla O noktasının ikinci kez doğrusal olduğu anda durmuşlardır. Yani bunlar birinci kez bir doğrusal oluyorlar, ikinci kez bir daha doğrusal oluyorlar, ondan sonra duruyorlar. K aracının aldığı yol X, bulunduğu pistin uzunluğu Y ise X bölü Y oranı kaçtır? Evet, öncelikle soruyu bir siz çözüyorsunuz. Ondan sonra benim çözümümü izliyorsunuz ve yapamadıysanız da bir kez daha yine kendiniz çözmeye çalışıyorsunuz. Bu bir. İkinci olarak arkadaşlar kanalıma abone değilseniz bir dakikada durdurup abone oluyorsunuz. Videoyu da beğeniyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ben soruyu çözeyim. Kendi stilimde çözeyim. Şimdi pistlerin uzunlukları oranı 2/3'müş. Diyelim ki ben bu piste 20 metre desem, bu piste de 30 metre desem olur. 2/3 olur. Şimdi burada dereceler önemli. Bakın doğrusal olması için şöyle diyelim mesela. Bunun gibi olacak değil mi? Bunun gibi olacak. Şu an mesela burada doğrusallar ama bir iki kez daha doğrusal olacaklar. Şimdi sayın arkadaşlarım, bu 360 derecelik yolu 20 metre uzunluğa bölmüş. Yani her metrede 20 metreye bölersek 1 metrede bu 18 derecelik açı tarıyor küçük araç. Büyük araçsa 360 derecelik yolu 30 metre uzunluğa bölmüş. 1 metrede bu da 12 derecelik açı tarıyor. Ve ikisinin de hızları eşit. Demek ki burada hızlar önemli değil. Eşit olması yeterli. Ben iki hıza da 1 metre diyeyim ve bunlar böyle zıt yönde hareket ediyorlar. Peki bunlar ne zaman ilk kez yan yana gelirler? Bakın yeşil olan araç şu açıyı yapacak. Alfa. Sarı olan araç şu açıyı yapacak. Beta. Alfa artı beta 180 derece olduğunda ilk kez karşılaşırlar. Daha sonra bir kez daha doğrusal olacakları için bir kez daha alfa artı beta 180 derece olduğunda ikinci kez karşılaşırlar. Yani toplamda 360 derecelik açı yaptıklarında ikinci kez doğrusal olurlar. O ile beraber hepsi doğrusal olur.
Şimdi sayınla sevgili arkadaşlarım 360 derecelik açı yapmaları lazım. Bu da buradan 1 metre hızla gidiyor. Bu da buradan 1 metre hızla gidiyor. Yani biri 12 derecelik açı tarayarak, diğeri de 18 derecelik açı tarayarak birbirlerine doğru geliyorlar. Her bir dakikada veya bir saniyede artık neyse işte 30 derecelik açı tarayarak birim zamanda birbirlerine doğru geliyorlar. Peki 360 derecelik açıyı kaç birim zamanda tararlar? 360'ı bölelim 30'a. 12 dakikada tararlar. 12 dakikada ikinci kez doğrusal olurlar. Peki K aracının hızı 1 metreydi. K aracı hangisiydi arkadaşlar? Küçük olan mı? Evet, küçük olan. Küçük olanın hızı 1 metreydi. 12 dakikada 12 metre yol gider. Pistin uzunluğu da 20 metredir. Bunları sadeleştirirsek 3 bölü 5 çıkar. Gerçekten düşünmesi zor bir soru. Belki işlemleri o kadar zor değil ama düşünmesi gerçekten zor bir soru. İkinci sorumuzdayız. Bu da güzel bir soru. Bir tablet ile ilgili aşağıdaki veriler bilinmektedir. Şarj esnasında işlem yapılmazsa 120 dakikada tam olarak dolmaktadır. Aralıksız işlem yapılırsa şarj esnasında da 240 dakikada tam olarak dolmaktadır. Siz mesela tabletle oynuyorsunuz. O zaman da 240 dakikada doluyor. Şarj sabit hızla bitmektedir. Pelin %20'si dolu olan tableti şarj etmeye başladığı anda tabletle oyun oynamaya da başlıyor. Şarjın 160 dakikada dolması için Pelin kaç dakika oyun oynamalıdır? Gerçekten güzel bir soru. Yani belli bir süre oyun oynayacak, daha sonra bırakacak. Kaç dakika oyun oynamalıdır? Şimdi ben 240 birimlik bir pil olsun diyeyim. Pilimiz 240 amper birim neyse. 120 dakikada tam dolduğuna göre kapalıyken 2 birim dolduruyor. Yani bu bizim şarj aletimiz diyelim. Şarj aleti. Şarj aleti 1 dakikada 2 birimlik dolduruyor. Peki aralıksız işlem yaparsa 240 dakikada, açıkken 240 dakikada doluyormuş 240 birim amper. Bizim şarj aletimiz 2 birim doldurduğuna göre bir birimde tablet harcıyor demektir. Bir birim doluyor. Doluyor. 1 dakikada. Bir birim tablet harcıyor. 2 birim de işte bizim şeyimiz dolduruyor.
Nedir o şarj aletimiz? Pelin %20'si dolu olan tableti doldurmaya başlıyor. Şimdi Pelin %20'si dolu olan tableti doldurmaya başlıyor. %20'si nedir bunun? Daha doğrusu kalanı nedir? %80'i önemli bizim için. Çünkü ne kadarı dolduracağımız önemli. 4 kere 8 32, elde var 3 kere 8 16. 192 birim dolduracağımız bir pil var arkadaşlar. 192 birim. Tabletle oyun oynamaya başlıyor. Şarjın 160 dakikada dolması isteniyor. Şimdi x dakika oyun oynasın. Bu x dakika boyunca bir birim dolacak. Değil mi? Geriye kalan arkadaşlar 160 eksi x dakikada da 2 birim dolacak. Neden? Orada tableti artık oyun oynamayı bırakacak, kullanmayı bırakacak. Ve toplam 192 birimlik tablet dolacak. X artı 2 kere 160 320 eksi 2x eşittir 192. Şurası eksi x oldu. Diğer tarafa atarsak artı x olur. 360'tan 192'yi çıkaralım. 10'dan 2 çıktı 8. 15'ten 9 çıktı 6. 2'den 1 çıktı 1. Demek ki 168 x ne çıktı arkadaşlar? Burada bir hata yaptık galiba. Ha evet, şurada şöyle bir hata yapmışız. Şurası 320 olacak. Özür diliyorum. Bakın biz de hata yapabiliyoruz. Normal olarak insan olduğumuz için olabilir. X 320 eksi 192 olacak. 10'dan 2 çıktı 8. 11'den 9 çıktı 2. 128 dedim ben de biraz çok çıktı ya. Zaten 160 dakikaydı. Neyse. 128 dakika Pelin oyun oynayabilir. Pelin'cim az oyna. Az. Ekran süresini kısalt biraz ya. Üniversite hazırlanıyorsun. 128 dakika oynayabilir arkadaşlar. Şimdi geçelim 3. soruya. Arkadaşlar malum doğalgaz pahalandı. Mümkün olunca kalın giyinelim. Yani battaniyemizi alalım. Bak burada amca ne diyor? Fatih 2019 yılında A birim küp doğalgaz harcadığı için X lira fatura gelmiş. Fatih bu acıyla çok yaşayamıyor. Evine yalıtım yaptırıyor ve 2020 yılının Kasım ayında doğalgaz faturasının tüm çarpanlarına, bak kaç tane çarpanı var düşün, %20 zam gelmesine rağmen 2020 Aralık ayında B birimlik tüketime Y lira ödüyor ve X'in Y'ye oranı 5/3. Fatih yalıtım sonucunda tüketimini yüzde kaç azaltmıştır? Vay anasını. Fatih istediğin kadar yalıt oğlum. Böyle zamlar geliyor. Bak şimdi.
A birim küp doğalgaz harcıyor Fatih. A birim küp doğalgaz harcadı. Bu harcama. Harcama. Tabii siz önce uğraştınız değil mi soruyu? Hemen böyle löp diye izlemiyoruz değil mi? Birim küp fiyatı, birim küp fiyatı diyelim. 100 A lira olsun. Ne kadar harcar bu amca? 100 A çarpı A harcar. İşte burada harcadığı faturaya da ne demiş? X demiş. Şimdi 2020 yılında %20 zam gelmiş. Yani 120 A olmuş. Ve B birimlik tüketim yapmış. B birim küplük tüketim yapmış arkadaşlar. O zaman 120A çarpı B gibi bir şey olmuş. Bu da neye eşitmiş arkadaşlar? Bu da Y liraya eşitmiş. X'in Y'ye oranı 100 A A bölü 120 A B eşittir 5 bölü 3. Şu A'ları bir sadeleştireyim ben inşallah. İnşallah hocam. 300 A 600 B. Haşırttı blackboard fatura gelmiş. A buradan 2B'ye eşit. Yüzde kaç azaltmış diyor. İlk faturaya 100 lira dersek ikinci fatura 50 lira olur. Bakın 2 kere 50 100. Demek ki %50 azaltmış. Zor zor olmaz o. Şimdi dördüncü sorumuza geçelim. Evet, dördüncü sorumuzdayız. Bir mandıracı çiftlikten aldığı süte sütün 7'de 3 oranında su katıyor. Ayıp ya. Su mu içeceğiz kardeşim? Suya para ödemeyen mandıracı bak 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 aldığı sütü %40 karla satıyor. Gerçek karı nedir? Nasıl bir mandıracılık bu ya? Ayıp. Şimdi bakın şöyle diyelim. Bunlara değer verin arkadaşlar. Yani sanki hileyi kendiniz yapıyormuşsunuz gibi. 7 litre süt aldınız. 7 litre süt aldım. Köylüden 100 TL'ye aldım litresini. 700 TL benim alış fiyatım. Gidiyorum yolda. Baktım köy çeşmesi var. Orada fatura da yok. 7'de 3 oranında su kattım. Yani 10 litre su kattım. 3 litre su kattım. 10 litre oldu. Bir de ben hiç sanki su katmamışım gibi sütün %40 kar koydum üzerine. 140 TL yaptım. 10 litreyi de sattım. 1400 TL ne oldu? Satış fiyatım oldu. Bakın 700 liraya aldım, 1400'e sattım. 700'de 700 karım var. 700'de 700 kar ne demek? %100 kar demek. %100 kar. Ayıp ayıp, biraz az kar edin. Evet, son sorumuza da geçelim.
Evet, bu da gerçekten okudum ben, bir çözmedim yani inanın. Bazı soruları direkt sizinle beraber canlı canlı çözüyorum. Bu soru da öyle ama gerçekten sağlam bir soruya benziyor. Bir trenin eşit uzunlukta 16 adet kompartımanı bulunmaktadır. 16 tane. Bu trenden tünele girdikten sonra 20 saniyede bir en arkada bulunan bir kompartıman kopmakta. Neden? Hindistan burası. Trenin kalan kısmı aynı yönde ve aynı hızda yoluna devam etmektedir. Giden gitsin diyor yani. Kopan kopsun. 5 metre saniye sabit hız ile 1205 metrelik tünele giriş yapan bu tren 259. saniyede kopmadan kalan kompartımanları ile tüneli tamamen terk ediyor. Tamamen terk ettim seni diyor. Başlangıçta bu trenin uzunluğu kaç metredir? Ha. Şimdi ey Türk istikbalinin evladı. Hızı neymiş? 5 metre saniye. Kaç saniyede çıktığını biliyor muyuz? Ha, 259. saniyede çıkmış. 259 ile bunu bir çarpalım. 5 kere 9 45, elde var 4. 5 kere 5 25 29, elde var 2. 5 kere 2 10 12. 1295 saniyede 1295 saniyede arkadaşlar tren tünelden çıkmış. Peki. Tünel 1205 metre. Bakın trenin tünelden çıkması nasıl oluyordu? Şöyle bir yapalım. Buraya bir tünel çizeyim. Resim yeteneğimi de yani bu kadar göstermek istemiyorum ama burası, bu da tünel. Şimdi trenin tünelden çıkması için son vagonun da çıkması lazım. Yani burada kopmayan son vagonun da çıkması lazım. Onu söylemek istiyoruz. 1295 saniyede çıkmış. Peki yok, 1295 metre çıkmış, özür diliyorum. Çünkü bu saniye idi. Saniyeler birbirini götürdü. 1295 metre şuradan çıkış uzunluğu. Peki tünelin uzunluğu 1205 metre. Demek ki arkadaşlar, demek ki burası kaç metre? 90 metre. 90 metre. Şimdi ne diyor? Bu trenin başlangıçta uzunluğu nedir? Her 20 saniyede 16 adet kompartımanı var ve her 20 saniyede bir en arkada bulunan kompartıman kopmakta. Şimdi 259 saniyede tünele girdikten sonra 20 saniyede bir en arkada bulunan kompartıman kopmakta. Tünele arkadaşlar girdikten sonra her 20 saniyede bir kompartıman kopuyorsa 259 saniyede kaç kompartıman kopar? 260 saniye olsaydı 20'ye bölelim 13 kompartıman kopardı. Burada 12 tane kompartıman efendim nanay olacak.
Nasıl yazılıyor bu ya? Kompartıman. Ha. 12 tane kompartıman koptu. 4 tane kaldı. 4 adet de burada var. 4 tanesi 90 metre ise 12 tanesi de bunun 3 katı olduğuna göre 270 metredir. Toplarsak 360 metre olur sayın ve sevgili arkadaşlarım. Dolayısıyla başlangıçta bu trenin uzunluğu 360 metredir diyoruz. Umarım çözümler hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olun. Arkadaşlarınıza tavsiye edin. Herkes kazansın. Görüşmek üzere arkadaşlar.